Bir diğer sorumuz da, haftada bir iki kez iş arkadaşlarımla okey oynamaya gidiyorum. Eşim bu yüzden kavga çıkarıyor, bana sert çıkıyor. Eşimle bu konuda nasıl uzlaşabilirim?
Burada okeyi oynayıp oynamama benim alanımla ilgili değil.
Evet.
Arkadaşlarla vakit geçiriyor olarak algılıyorum ben.
Evet.
Hani fıkhen buna caiz olup olmak benim alanımda değil.
Tabii.
Bilgim de yok bu konuda. Ama arkadaşlarıyla vakit geçirmesi anlamında ben hanımefendilere şöyle tavsiye ediyorum. Eğer evde hanımefendinin ya da evde başka bir büyüğün acil, düzenli ve iki kişinin yardım edeceği bir bakımına ihtiyacı varsa, hanımefendi evde hastaysa, evde çocuklar varsa, hani acil eve düzenli gelmeyi gerektirecek bir pozisyon varsa o zamanki hukuk ayrıdır. Hani ya da davranış biçimi ayrıdır. Hani bir fıkıhta bir kaide var ya, şartlar değişince hükümler de değişir diye. O zaman dışarıda vakit geçirmek yerine bu süreci iyileştirecek şekilde evde vakit geçirmek zaruri olur. Yok, böyle bir şey yok da her şey yolundaysa beyefendilerin arkadaşlarıyla bir akşam, bazen bir akşam, bazen iki akşam, bazen üç akşam, üçü geçmemeli arkadaşlarıyla vakit geçirmeye, evde her şey yolundaysa fazla gecikmemek şartıyla gece birlere ikilere kadar durmayı da kastetmiyorum. Geç gelmeye hakları olduğunu düşünüyorum bir aile danışmanı olarak. Hanımefendinin bunu anlayışla karşılaması lazım. Beyefendinin de hanımefendinin mesela bir pazar günü beyefendi hani küçük emzikli bir çocuk olmamak kaydıyla, annenin fiziki bakımına bağımlı olan bir çocuk olmamak kaydıyla mesela der ki işte kahvaltımızı yapalım, sen çocukları bana bırak git arkadaşlarınla biraz vakit geçir.
Evet.
Kardeşlerine biraz vakit geçir. Ya da çocuklar biraz büyük arkadaşlarıyla işte 2 günlük bir kaplıca tatili atıyorum yapacaklar. Hanımefendiyi gönderebilir. Hanımefendinin de arkadaşlarıyla, çevresiyle, ailesiyle baş başa çocuklar olmadan vakit geçirmeye ihtiyacı var. Beyefendinin de evin dışında arkadaşlarıyla zaman geçirmeye ihtiyacı var. Yani yaptığı iş meşru değilse onun meşru bir işle değerlendirilmesi tarzında yönlendirmesi olabilir.
Evet.
Ama çocuk gibi eşini kontrol etmek, eşini azarlamak, eşine şantaj yaparak böyle hani yaptırımlar uygulayarak eşi eve bağlamak mümkün olmadığı gibi doğru da değil. Oturup konuşularak bunlar halledilebilir. Erkeğin de arkadaşlarla vakit geçirmeye, deşarj olmaya hakkı var. Hanımefendinin de. Herkes birbirine bu konuda anlayışlı davranırsa süreç daha kolay yönetilir hale gelir. Eğer aşamıyorsanız, bu basit bir konu ama Farkında olmadan bazen basit konuları bile tırmandıracak bir şey içinde bulunabiliyoruz.
Evet.
Hal, duygu durumu içinde bulunabiliyoruz.
İçinde olabiliyoruz.
Bir aile danışmanından destek almanızı tavsiye ederim. Bazen bir uzmanın sözü pek çok şeyin daha anlaşılmasına, netleşmesine yardımcı olabiliyor.
Evet. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.